iki bin on dokuz muhtarlık adaylığımda yapmış olduğum çalışmalar esnasında Ordu Valiliğimizin ve Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu, çıkarmış olduğu yasayla birlikte mahallelerde ve ilçelerde metruk binaların yıkılması başlamıştır. Bu duyumla birlikte beş tane metruk binamız Fevzi Çakmak Mahallesi'nde yıkılmıştır. Bununla beraber yine Fevzi Çakmak Mahallesi'nde yaklaşık dört beş tane daha metruk binalarımız vardır. Bu metruk binaların bir an önce yıkılmasını istiyoruz. Burada bayanlarımız var, çocuklarımız var. Akrepler çıkıyor. Bu akrepler inanın evlere kadar giriyor insanların. Bundan bir an önce Ordu Büyükşehir Belediye'mizin ve Ünye Belediye'mizin bu konulara el atmasını istiyoruz. Vatandaşlarımızın mağduriyetinin giderilmesini istiyoruz. Metruk binalar yaşamsal olarak hiçbir anlamı taşımadığı gibi evsizlerin mekanı oluyor burada. Uygunsuz yaşantılar, davranışlar meydana geliyor. Biz bunlardan rahatsızız. Ünye Belediye'mizden ve Ordu Büyükşehir Belediye'mizden ve bilhassa Sayın Valimizden mahallemize bu konularda mutlaka yardımlarını ve taleplerini bekliyorum. Teşekkür ederim.